Herkese merhabalar arkadaşlar. BERKAY Demir'den Haxball'ın 7. bölümü arkadaşlar bu. Herhalde ya 7. ya da 6. arkadaşlar. Hafta içi dediğim gibi arkadaşlar. Şey açacağız. Bir dakika. Bak var. Hafta içi dediğim gibi arkadaşlar Haxball Aguero. Sonra ise Happy Verse'e başlayacağız arkadaşlar. Yarın başlarız Happy Verse'e. Öyle gibi oyunlar çekeriz. Size atacağım arkadaşlar. Hafta sonu ise arkadaşlar hafta sonu ise PES 2016'da bir hata alırsam onu düzelteceğim arkadaşlar. Sonra hafta Crossfire arkadaşlar. Crossfire gibi oyunları size çekeceğim ve atacağım. Crossfire bir de PES 2016 arkadaşlar. Hemen durduralım. Adam zaten gitti. Başlayalım. 7 numara benim arkadaşlar. Adım Pro Berkay, biliyorsunuz benim oyunlarda hep Pro Berkay yapıyorum adımı. Arkadaşlar şunu da söyleyeceğim. Bu oyunu oynamak için sadece Google Haxball Play Haxball Play yazıp çıkar arkadaşlar. Haxball Play. Aynen. Haxball Play yazıp bunlar Haxball Play çıkacak hemen önümüzde orada çıkıyor. Bu Haxball'ın arkadaşlar ligleri de var. Ve gol! Ligleri var arkadaşlar. Biz liglere katıldığımız size söylerim arkadaşlar. Adam kaçacak kesin çünkü beklediğine göre. Evet. İşte arkadaşlar bazı veletler var, küfür eder kaçar ama bu küfür etmedi. Hadi izin veriyorum, hadi atla. Oo. Sen de ya. Hafta içi arkadaşlar Haxball, Aguero, Aguero, sonra Aguero, Happy Verse'e başlayacağız arkadaşlar yani Happy Verse. Hafta içi Crossfire'ı çekebilirim, haberiniz olsun. Hafta sonu ise PES 2016 gibi oyunlar çekelim. Benim en çok beklediğim şey arkadaşlar Haziran'ı bekliyorum. Allah'ım ya. Haziran'ı bekliyorum arkadaşlar. Haziran gelsin yani. Sizin elini size arkadaşlar size GTA 5, Metal Gear Solid, FIFA gibi oyunların hepsini atacağım arkadaşlar. Hepsini atacağım. Hepsini atacağım. Siz rahat olun. At. At işte be. At deyince atlıyorlar, deli oluyorum ya. İnsafsız. Aşağı gaga. Quaresma at. Travele ortaç. Lan gerizekalı atsana. At deyince at lan at at.
Çok güzel bir pas. Mario Gomez alır lan onu. Gomez alır onu birader. Al üstüne Mario Gomez. Bunun gibi ileri zekalı adam yok. Yok abicim yok. At sen. At, çık önümden. Çık çık. Aptal yolcu, çık önümden çık. Hoppala. Kasıyor biraz ya. Şu iki var ya arkadaşlar. Mal mal. Ne ale. Cahil midir? Gerizekalı. Yani böyle ha. Gerizekalı ha. Aferin sana. Çok iyi oldu. Adam ben az önce iki kişiden çalım atıyorum. Duyurumu yaptım arkadaşlar. Şuna demek istiyorum. Bazı arkadaşlarım bot diyor. Ne botu yani? Ben yemin ederim ha. Annemin babamın üstüne yemin ederim ki arkadaşlar. Evet, gol attım. Bot atmıyorum. Ben Crossfire oyunu oynadım arkadaşlar. Adamlar bottu. Ben değildim. Adamlar bottu. Ben hatta bot yazıyordu ve 2-2 yaptık. 0'dan 2-2'ye. Bot yazıyordu. Ben de hatta videoyu da başlattım. Ben yanlış anlarsın diye çıkacaktım. Sonra devam ettim. Size yanlış anlamazsınız ama bazı USD'nin ve gol! Quaresma! USD'li arkadaş çok yanlış anlamış. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Abone yükseldi yani. Hakaret yükseldi. Ben çok çekmiyordum. Başlayayım dedim. Başladım. Ve abonelere iyi ulaştık. Bu maç bitsin çağıracağım. 5 gol oldu. Yarın arkadaşlar Happy Wheels oynuyoruz. Happy, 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 happy. O tabii güzelliğine bak be. Kaçtık da o 5 gol ne diyorsun lan sen? Özürlüğe bak. Ben 4 atıp çıkarım ben bu oyuna. Bitmez arkadaşlar oyun. Hayatta bitmez ya. Bir de dakika çok uzun oluyor. Yüklenmesi de çok geç oluyor arkadaşlar. Dakika çok geç olunca o yüzden hemen kısa bitirip de sizin izlemenizi istiyorum. Kim atarsa kazanır. Söylüyorum. Ben de atan kazanır çünkü çok oldum mu arkadaşlar? Çok uzun sürüyor, siz de izleyemiyorsunuz. Ben de sinir oluyorum. Quaresma ortasını açtı. Lewandowski'ye bak ha. Çok güzel paslar. Paslaşıyorlar. Hadi işte be. Hoppala. Bu maç burada biter arkadaşlar. Bu maç burada biter. Gene koyduk, gene koyduk, gene koyduk, gene koyduk. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız.